Jülide Hanım. Jülide Hanım.
Efendim, ne istiyorsun?
Hiçbir şey. Sadece bunu vermek istedim. Az önce düşürdünüz.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Güney, biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun Jülide Hanım.
Ee, ben bir süredir sana galiba biraz kaba davrandım.
Yok Jülide Hanım.
Bir ilişkiden yeni çıkmıştım ve biraz toparlanmaya ihtiyacım vardı.
İsterseniz baştan başlayalım Jülide Hanım.
Jülide.
Jülide.
Hı hı.
Vaktiniz varsa bir şeyler içelim mi?
Neden olmasın? Sen iyi misin?
Bugün ben müdahale ederken bir hasta bitkisel hayata girdi.
Biliyorum. Ben de galerideydim. Oturabilir miyim?
Tabii ki.
Bak Güney. Ne yazık ki gelen tüm hastaları kurtarmak mümkün olmuyor.
Evet. Ama yine de etkileniyor insan.
Siz elinizden geleni yaptınız değil mi?
Elbette yaptık.
Önemli olan hasta yakınına elimizden gelen her şeyi yaptık diyebilmek.
Desteğin için teşekkür ederim.
Daha iyisin değil mi? O zaman artık gidebilirim.
Biraz daha kalamaz mısınız?
Üzgünüm, kalamam.
Sizinle daha uzun sohbet etmek isterim. Bu arada yemek teklifim hala geçerli.
Bunu düşüneceğim.
Sizin kadar güzel değiller ama kafeteryada bir kahve molası için bekliyorum. Eğer güller işe yaradıysa beş dakika içinde burada olur.
O işi yaş kanka. Ben sana söyleyeyim.
Bak.
Vay be. Geldi gerçekten. Ben yavaş yavaş uzuyorum.
Kahveler nerede?
Hemen geliyor.
Sadece kahve içeceğiz ama. Yemeği unut.
Tamam, madem siz öyle diyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.